Arkadaşlar selam. Daha daha da burada. Bugün Lübias şey Lublin'e gideceğiz. Bir motosiklet var. Motosiklete bakacağız. Hem de gitmişken oraları bir gezeceğiz. Ama gel gör ki saat dokuzda çıkacaktık. Saat oldu on bir buçuk. Biz hala çıkamadık. Taha'nın arkadaşlarını bekliyoruz. Hemen bir saat daha iyi bekledim. Kendisi de burada.
Selamun aleyküm Hacı Osmanlar. Yolculuğumuza birazdan başlayacağız. Sıkıntılı günler yaşıyoruz. Sıkıntılı günlerde bu yolculuk bize bir umut ışığı olur umarım.
Umarım.
Umuyorum.
Neyse arkadaşlar da gelsin. Biz ufaktan başlayalım. Aa, geldiler. Siz nerede kaldınız ya? İyi, siz ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. İyidir başkan, sana ne haber? Şurada bir high five'ım var. Eyvallah. Başkan ne yapıyorsun?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Başlıyor muyuz?
Hadi Sedo, başlayalım.
Hadi gidelim. Biz gidiyoruz, yolda görüşürüz arkadaşlar. Evet, daha neredeyiz?
Çeşme otobanındayız. Çeşme otobanından Lublin'e bağlanacağız birazdan.
Ne yapıyorsun?
Ya beni yalnızlığına yar, yalnızlığına yar, seni mutsuz edeceğim biraz. Aman aman ya, ne kadar.
Aha, bu ne diyor?
İlk diyor karını sonra kızını sikeceğim. Ne bileyim oğlum. Sakın atma. Bak Mert. Bal, bak ballı bira lan. Yine akşam içelim mi İsva'da ballı bira?
Yolculuğumuz yine dehşet devam ediyor. Yol bitmiyor. Her zamanki gibi. Oy oy oy.
Ben sana bugün. Dalga gitme kendine iyice.
Ne güzel yapıştırıyorlar baksana.
Evet gençler, şimdi geldik. Motoru bekliyoruz. Adam gelirse motora bakacağız.
Kirayı haftaya vereceğiz zaten de.
Değişik bir kasaba. Ta diyor ki Amerika'sı bir havası var. Sanki Amerika'ya gitmiş de.
Ben yolamam lazım, motor çünkü on dört euro bitmiş hala.
Böyle motoru bekliyoruz. Motor gelsin bir görelim.
elli euro bile gönderme sanmıyorum da.
Bakalım beğenirsek alacağız. Kasabayı şu arkandan size göstereyim, ama göstereyim.
Yine arkasında şey çekecek.
Değişik de bir yer yani. Normalde bisiklet satıyorlar. Bisikletle beraber motor da satıyorlar. Bakalım. Yetkili servismiş. Of. Evet, motorda biraz titreşim var. Onun için biraz mola verdik. Bunlar da zaten kronikmiş. Yani titreşim olayı bir tek sinir olduğu için. Ama böyle amşamlı titriyor. Yani rahatsız edecek derecede yok. Yani gayet hani yüz yirmiden sonra titriyor. Ama beğendik motoru. Motor güzel. Kazasız belasız. Şimdi mola verdik. Biraz kahve içeceğiz. Kankiler de arabada takılıyorlar. Hava çok rüzgarlı. Bir sağa vuruyor, bir sola vuruyor, bir sağa vuruyor, bir sola vuruyor. Ama eğlenceli, zevkli. Bakalım. Ha. <clears throat> Lublin'e doğru gidiyoruz ufaktan. Şöyle arkadan göstereyim. Kardeşimiz de bize bol kalorili bir şeyler aldı, geliyor.
Sedat'ım.
Eyvallah. Bize almış Monster. Biz biraz bunları içelim. Saçlarım tabii kasktan sonra biraz dağıldı.
Oğlum biz
Arkadaşlar geldik şu anda e, Lublin'in şehir merkezindeyiz. Şöyle etrafı göstereyim. Işıklar da arkada zaten. Şuradan. Hatta ön kameradan göstereyim size, bekleyin. Evet geldik, burası Lublin'in ana caddesi. Şey, kapalı caddesi. Abla protesto ediyor. Şurada binalar böyle. Lublin'de hayat gerçekten canlıymış.
Wspólnego od Trzaskowski ze Strażą Miejską.
Abla ne diyor Taha? Ha?
Malumla ilgili bir şey yazıyor.
İstismar mı?
Eleman da Tayyipçi. Savunuyor bak.
Abla da dudacı çıktı. <laughs> Dudacı ya.
Oğlum niye bağırışıyorlar amına? Adam onu destekleyici mi bağırıyor?
Neyse.
Sus bir dakika. Ya video nasıl şimdi senin?
<laughs>
Abi milyon tane Avrupa şehri gördün.
Evet.
Hepsinde aynı işte ya.
Evet, hepsi gerçekten aynı abi.
Hepsi aynı abi zaten.
Hepsi aynı yani.
Bir yerde Hard Rock var mı? Hard Rock yoktur gerçi burada. Hard Rock da olsa tam olur.
Evet, sokakları bu şekilde.
Niye oğlum? Krakow'da iki tane var.
Aralara gireceğiz.
Aynı ottan.
Ne gösteririm size birazdan. Evet, asıl meydan aslında burası. Şöyle göstereyim.
Şurada Grand Hotel var arkada. Şöyle göstereyim. Hava biraz rüzgarlı.
Harbi Sami olabilir misin?
Sokaklar bayağı sessiz ve kapalı. Varşova'ya hiç benzemiyor. Yani ama ben ara sokakları Varşova'nın ara sokaklarından daha güzel. Benim zevkime uyuyor. Bak bak bak. Şöyle göstereyim. Çoğu yer kapalı yalnız. Bugün bugün günlerden cuma, öğleden sonra her yer kapalı. Yarım gün çalışıyoruz zaten cuma günü burada. Millet kapatmış gitmiş yani, saat daha beş altı falan.
Değil mi?
Bazı barlar açık.
Yapabileceğim şeyler lazım ya. Güzel.
Bak bir şey geliyor.
Bir neredeymiş buranın bir belediye stadı bir bakalım.
Ah, ah. Bir şey geliyor soldan.
Takım bakım ne durumda Sivri?
Ama
Soralım bir.
Böyle belediye takımı. Oltan burası işte.
Sivri, senin boyun çok uzun.
Bak sağa kayıyor.
<laughs>
Ne gel salak mısın sen ama?
Üstüne kapanmışsın, savaştasın, bu açılıyor, bu kapanıyor.
Şu tane lanet olası totosunu çekmekten. Heh.
Yağlı değil.
Tamam.
Tabanca.
Abi ben de acaba senin gibi şapkayla mı geçsem artık? Kelim gözükmez. Düşüneceğim bunu.
Oğlum sen kısa kestirmen lazım sürekli. Yani sanki sen tercihmiş gibi.
Ya bence uzatıp tabii böyle arkaya doğru götürüp
Kanka çok şey uzatmıyorum, çok çirkin.
Babacım uzayana kadar hiç saç kalmaz kapıyor.
Hepsi, hepsi aynı ama.
Ya sende de bu memnuniyet, memnuniyetsizlik var ya.
Ama memnuniyetsizlik değil.
Kardeşim gezmeye geldik. Söylenme amına koyayım.
Sadece hepsinin aynı olmasından
Hepsi aynı plan değil, gayet farklı geliyor bana şu an. Varşova'dan çok farklı.
Vallahi kanka şu mina şey kilisenin tepesiyle, tamam mı
Aynısı var.
Evet evet.
bak şu köşe korner bana bildiğin Varşova orada.
Bildiğin Varşova var oğlum.
Ben, ha, burası benziyor.
<laughs>
Ben diğer
O buz paten,
Aşırı
yerlerden bahsediyorum.
o buz patenin olduğu yer burası.
benziyor. Ha, şu köşede pizzacı var. <laughs> Kesin burada da vardır.
Oğlum zaten burada ya pizzacı olur.
Evet.
Yolda bir tane kızla karşılaşsam gelip bana selam verse şok olursun. Evet. Yani
Tedavi.
Hayranım olacak ya.
Her motosiklet yakıyorsun. Yakma, gidiyoruz ama.
Oğlum
Yakıyorum da ben şundan sonra birinize veriyorum zaten. Ama gidiyoruz yani. Zora gittikten birimize birimize zorunlu sigara içiyoruz. Yani içmek istemiyorum. Lütfen değil.
Evet arkadaşlar, Taha'nın eşsiz şarkılarıyla bir aradayız.
Almanca rap.
Groß, groß, groß. Bruder, ist jetzt heim, Schuss, fallen wie groß. Ja, Mann. Ich hab's euch gesagt, alle.
Gökhan abi.
Ich hab schon alles nur durch Handyvideos.
Dönüş olacak mı sen?
Yok ya, gerek yok bence. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün eşlik eden arkadaşlara ve izleyen siz değerli izleyicilere cani gönülden teşekkür sunuyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Esen kalın.
Esen kalın, esen de kalın.
Ben mesela arabada bulurum yani. Buraya artık bulamayız herhalde. Umutcan.